Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Allah-u Teala'nın bu dünya ile ilgili söylemiş olduğu iki şey var. Allah-u Teala buyuruyor ki dünyada üç şey bana sevimlidir. Yine Peygamber Efendimiz'e hitaben buyuruyor ki dünyada üç şeyi sevmem. Şimdi bunları konuşacağız. Lütfen videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler destek verirseniz inşallah bu yaptığımız çalışmalar daha büyük kitlelere ulaşır ve birçok kardeşimiz sizin sayenizde bu bilgilere erişmiş olur. Şimdi konumuza dönelim. Hak Teala Hazretleri buyurdu ki, Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, dünyada üç şey bana sevimlidir. Bir, kaygılı gönül, yani üzüntülü gönül, kederli gönül. Bu dünyada sıkıntılar yaşayan ve Allah-u Teala'ya iltica eden, ona sığınan, ona dua eden gönülden bahsediyor Cenab-ı Hak burada. İkincisi, sabırlı beden, sabreden kimse. Yani bir hastalık geldiğinde sabrediyor, direniyor. Çünkü İnnallâhe me'as sabirin ayeti kerimesi var. Allah-u Teala sabredenlerle beraberdir. Bedenimize bir hastalık geldiğinde de tıpkı Eyüp Aleyhisselam gibi, Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın biliyorsunuz büyük hastalık sınavı vardı. Tıpkı Eyüp Aleyhisselam gibi sabretmek lazım arkadaşlar. Üçüncüsü de dünyadan eli boş olandır. Yani dünyalık bir beklentisi yok. Dünyaya bağlanmamış, kalbini dünyaya bağlamamış, dünyalık beklentisi yok. Sadece tek beklentisi Allah-u Teala. Tabi böyle olabilmek çok zor. Hele hele şu dünyada, şu ahir zamanda çok zor gerçekten arkadaşlar. Rabbim hepimizi kalbi Allah-u Teala'nın sevgisiyle ve imanıyla dopdolu olan kullarından eylesin hepimizi. Yine Allah-u Teala şöyle buyurdu. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, dünyada üç şeyi sevmem. Bir, şad olan kaygısız gönlü. Yani sürekli mutlu, umursamaz, ahireti umursamaz. Sadece dünyada mutlu olabilen, dünya ile yetinebilen, dünyada her şeye sahip olduğu için tamamıyla ona tapan ve ahiretten bir beklentisi olmayan kimseyi kastediyor burada Allah-u Teala. Şad olan kaygısız gönlü, üzüntüsüz gönlü, yani hiçbir şeyi dert etmiyor, ahiret kaygısı yok. İkincisi sağ rahat bedeni, yani hastalık gelmemiş, bedeninde bir sorun yok ve dolayısıyla böyle bir kul da Allah-u Teala'yı hiç hatırlamıyor. Yani bu dünyada hiçbir sıkıntısı olmayan insan Allah-u Teala'yı pek hatırlamaz. Tabi herkes için geçerli değildir bu da. Ahiret düşüncesi taşımayan insanların durumları bundan ibaret arkadaşlar. Üçüncüsü de eli dünyadan dolu olan. Yani dünyada Allah-u Teala ona her şeyi vermiş ve Kendisinden adeta uzaklaştırmış, el açıp dua etmesin diye, yeter ki benim kapıma gelmesin şeklinde Allah-u Teala ona bu dünyada her şeyi veriyor. Yani Allah-u Teala'nın sevmediği kişiler bu şekilde arkadaşlar. Büyükler bunu böyle belirtiyor. Allah-u Teala ona her şeyi vermiş ama kendi sevgisini vermemiş ve hiçbir şekilde Allah'ı hatırlamıyor. Hatırlamaya fırsat yok zaten. Dünyalık nimet içinde boğulmuş. Tabi yine bu herkes için geçerli değil arkadaşlar. Gerçek hak dostları için bu geçerli değildir. Yani çok zengin olup da Allah aşığı olan nice kullar vardır. Mesela Hazreti Süleyman peygamber Allah-u Teala'nın seçmiş olduğu bir peygamberdir. Ama bütün dünyanın hazineleri kendisindeydi. Çok büyük zengindi. Hatta dünyadaki en büyük dört zenginden biridir arkadaşlar. Allah-u Teala yine buyurdu ki, benim veli kullarım şunlardır. Beni benim zikrimle zikrederler. Ben de onları kendi zikirleriyle zikrederim. Ey Ademoğulları! Eğer bütün halktan kesilip benim ibadetimle meşgul olursanız gönüllerinizi zenginlikle doldururum. Yoksulluk size yol bulamaz. Eğer benim ibadetimden kesilip halkla meşgul olursanız elinizi dünya ile doldururum. Ama üzerinize yoksulluk kapısını açarım. Daima ihtiyaçtan kurtulamazsınız. Kim benimle ve zikrimle meşgul olsa, bir şey de istemese ona isteyenden daha çok şey veririm. İhlas benim sırlarımdan birisidir. Kullarımdan kimi seversem onun gönlüne o sırrımı koyarım. Eğer kullarım ihlasla, arı ve duru bir kalple benim vahdaniyetime, birliğime, yani La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur diye şahitlik etmeseydi, cehennemi dünya ehlinin üzerine musallat edip helak ederdim. Hak Teala buyurdu ki, kim beni bilse beni ister. Kim beni istese beni bilir. Kim beni bulsa beni sever. Kim beni sevse ben de onu öldürürüm. Ben kimi öldürsem diyeti ben olurum. Benim üzerimedir. Kimin diyeti benim üzerime olursa onun diyeti benim. Hak Teala Hazretleri buyurdu. Namazı benimle kulum arasında iki kısma ayırdım. Kulum benden ne dilerse dilesin. Bir kul Elhamdülillahi Rabbil Alemin, alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun derse beni hamd etmiştir. Bir kul eğer Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin, Rahman, Rahim ve din gününün tek sahibi ve mutasarrıfı Allah'a derse beni sena eylemiştir. Bir kul İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, yalnız sana ibadet, kulluk ederim, yalnız senden yardım isterim derse bu söz benimle kulum arasındadır. Kulum benden ne dilerse onundur. Kulum ihdine sıratal müstakim, sıratal lezine en'amte aleyhim, Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanlarınkine, sapıklarınkine değil derse bu dua kulum içindir. Kulum benden ne dilerse dilesin. Cömert kimse bendendir. Ben de ondanım. Kıyamet azabından ve kabir azabından emin ederim. Onlar benden razıdır. Ben de onlardan razıyım. Ey dünya! Kim bana hizmet ederse sen de ona hizmet et. Kim sana hizmet ederse sen onu kullan. Hak Teala Hazretlerine tevbe edenin sesinden üstün ses yoktur. Bir kimse tevbe etse ve ey Rabbim beni esirge dese Allah Teala Hazretleri buyur ey kulum, dile benden ne dilersen, benim yanımda bazı meleklerim gibisin. Ben senin gönlünden sana yakınım. Şahit olun ey meleklerim, o kimseyi bağışladım buyurur dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hak Teala şöyle buyuruyor dedi. Benim kubbeler içinde velilerim vardır. Onları benden başka kimse bilmez. Hak Teala buyurdu ki ben bir kulumun üzerinde korku ve güvenlik gibi iki şeyi bir araya getirmem. Kim dünyada benden korkarsa ahirette korkudan emin olur. Kim dünyada emin olursa ahirette korkudan emin olmaz. Kim benden başkasından bir şey umsa beni tanımamıştır. Kim beni bilirse bana tapar. Bana tapmayana benim azabım gerekir. Kim benden başkasından korkarsa benim azabım ona helal olur. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda kırk yedi bin takipçiye ulaşan Instagram hesabımız çalındı. Bahis şebekesi tarafından çalındı arkadaşlar. Geri almaya çalıştık ama ne yazık ki alamadık ve emniyete başvurduktan sonra da emniyet çok şükür o hesabı kapattı ve yeni bir hesap açtım arkadaşlar. Instagram sayfam, kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki A var. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Destek verirseniz sevinirim. İnşallah orada da kısa zamanda kırk yedi bin takipçileri görürüz. Hatta daha da fazlasını görürüz. Şu an bin üç yüz takipçiye ulaştık. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Sevgiyle, saygıyla, hürmetle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.